En büyük sebebi de Emine Erdoğan'dır. Bak bunu herkes bilsin yani. Yayınlayın bunu. Emine Erdoğan'ın da kökeni oradan gelmedir. Tayyip Erdoğan'ın şu anda sözü geçmiyor. Kusura bakmasın yani Tayyip Bey. Kadına sözünü geçirir kardeşim. Emine Erdoğan dur diyeceksin sen. Ev hanımı oldu. Torunlarına bak, çocuklarına bak. Bırak benim yanımda gezmeye. Ayak ayak şeyle dolaşıyor. Akşama kadar her yerde onun yanında. Ya bir insan, biz Cumhurbaşkanı mı seçtik? Emine Erdoğan'ı mı seçtik yani, kusura bakma. Bilal bir tarafta, Emiroğlu Amerika'da. E nasıl olacak? Damat kaçtı. Damat kaçtı gitti. Nerede hesap, niye hesap vermiyorlar? Ama bir garibanın bir borcu, bir harcı, borcu oldu mu hemen çöküyor. Ben sizi seviyorum. Tayyip Erdoğan bu işi yönetmiyor. Karısı yönetiyor. Mültecileri de bırakmıyor.
Yani bu mesela bir kısım az önce geliyorlar, diyorlar ki yedi bin beş yüz lira iyi para, geçinebiliyoruz vesaire gibi cümleler ediyorlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Bir de ikinci sorum sana şu olsun. Ee, emekliye her defasında AK Parti ve M H P sıraları meclisten ret veriyor zammına.
Şimdi e, o insanlar bir yaşamak var, bir de insan gibi yaşamak var. O insanlar sadece nefes alıyor. İşte kuru ekmek yiyor. Şuradan bir tane mısır alamıyor. Mısırcının başına git. Bütün mısır alanlar turist.
otuz lira olmuş abi.
Turist. yirmi liraya aldım. Ee, yani onlar yaşadıklarını zannediyorlar. Şimdi A K P ve M H P tarafından reddediliyor. Yıl iki bin iki. Bir en düşük emekli maaşı bir nokta kırk iki e, asgari ücret. Yani bugünün parasıyla on altı, on beş bin, on altı bin lira civarında. E, S G K'da neydi o? E, ya bir yapılandırma yapıyorlar.
Borç yapılandırma.
Yani borç yapılandırması değil, hani bir reform yapıyorlar, reform.
Reform, evet.
Bu reform da hani ben gideyim sigortasız işçileri bulayım, işte onları sigortaya dahil edeyim değil. Ondan sonracıma işte sigorta primlerini arttırayım, e, emeklinin refahını arttırayım da değil. Yaptıkları reform emeklinin maaşını yarıya düşürmek. Ya bunu, bunun adına da reform diyorlar. Türkiye'de on milyon tane emekli varsa her ay yedi bin beş yüz lirasını cebinden alıyorlar. Bu ülkede hiç vergi toplamasaydın, yani bir arabadan da vergi almasaydın, arabayı üç misline satmasaydın, K D V'yi arttırmasaydın bile o emekliden aldığın yedi bin beş yüz lirayla ve hiçbir şey de satmasaydın bu ülke uçardı. He, bu ülke uçtu ama ülke değil. Ülkenin içindeki bazı insanlar uçtu. Emekli yedi bin beş yüz lirayla yaşamaya çalışıyor. Ya ancak ona yaşanmaz, yaşamaya çalışılır. Hele ki bir kiran varsa Yani geçenlerde okudum. Türkiye'deki ortalama et tüketimi Afrika'nın altında. Arabayla bir çıkın, her yer yemyeşil. Anadolu'ya gidin, her yer ova, orman, tarla, deniz, kum, güneş. Yok yok. Nasıl ya? Nasıl oluyor yani Afrika'nın altında? Ya bir türlü anlayamıyorum ben. Yani Türkiye'de et ve süt neden Almanya'dan pahalı olur? Almanya'da asgari ücret iki bin e, euro. Yani altmış bin lira maaş vererek çalıştırdığın çiftlikteki et ucuz. on bin lira maaş vererek e, işçi çalıştırdığın çiftlikteki et pahalı. Yani bunu anlayabilen var mı? Türkmenistan'da hayvanlık yemin tonu üç yüz kırk dolar. Çin'de üç yüz yirmi beş dolar. Bizde üç beş tane yandaşa yem ithal etme izni verilmiş. Türkiye'de yemin tonu bin beş yüz dolar. Yani bunun etin sütün tek pahalı olmasının sebebi A K P'lilerin cebini doldurması. Yani başka bunun izahatını yapabilen varsa ben de dinleyeyim yani ve şeysem e, yani yanlış düşünüyorsam da gideyim ondan özür dileyeyim yani. Ya bu işin hiçbir mantığı yok. Şu anda Almanya'dan gelen insan ya diyor ben döneri diyor Almanya'da daha ucuz yiyorum diyor.
Abim gel böyle.
İngiltere'den gelen turist ya diyor ben peyniri diyor İngiltere'den diyor daha pahalı yiyorum diyor. Yani e, burada yedi bin beş yüz liraya nasıl yaşanacak? Yani dünyadaki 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 en e, sihirbaz toplum Türk toplumu yedi bin beş yüz lirayla yaşamaya çalışıyor. Saygılar.
Kolay gelsin.
Abim emeklisin.
Emekliyim abi.
yedi bin beş yüz alıyoruz.
Evet.
Geçinebiliyoruz mu?
Geçinemiyorum abi.
Peki iktidar e, iki gün önce mecliste emekliye zam teklifine yine M H P ve AK Parti sıraları yine red verdi.
Oy, onlar oyun yapıyor her zaman o, beraberler. Oyun, oyun yap.
Ama bir gecede de Recep Tayyip Erdoğan kırk bin T L kendine zam verdi.
Evet. Kendilerine bir gecede veriyorlar. Yüzde yirmi altı, yüzde otuz beş, yüzde kırk kendilerine ama e, emekliye yok. Emekliye gelince yok. Şu anda ben emekliyim, geçinemiyorum. Gelsin benim yerime geçsin bakalım nasıl geçecek.
Üç gün önce Sakarya AK Parti milletvekili yüz kırk bin T L ile geçinemediğini, zam istediğini söyledi.
Evet doğrudur. Onu duyduk biz. O geçinemiyor. Biz nasıl geçineceğiz? Biz ne yapacağız? Biz ölelim o zaman ya. İntihar edelim yani. Ya Türkiye'de iki tane sorun var abi. Bak iki tane sorun. İlk önce eğitimi çözecekler bunlar. Eğitimi. Eğitimi çözemeyen bir ülke başarılı değildir bak.
Gel böyle.
E, eğitimi çözemeyen eğitimi çözemeyen bir ülke başarılı değildir yani. Bunu çözecek bir. İkincisi he, sağlık, sağlığı çözecek, sağlığı.
Gel abim böyle gel.
Sağlığı çözecek. Ondan sonra bir, bir başarısı yok, bir şeysi yok. Hep bunlar yalan dolanla devam eder bu. Bu bir yere kadar gidecek, gitmeyecek yani. Bizi kim kıskanıyormuş abi? Bizi kimse kıskanmıyor kardeşim. Bizi kimse kıskanmıyor.
Yalan hepsi. Hep oyun. Yalan.
Peki abim bazı emeklilerde biz diyor rahat geçiniyoruz diyor, isyan etmiyor.
Ee, vardır onun belki adamın yan geliri vardır. Kira geliri vardır, yan geliri vardır. E olmayanlar ne yapacak?
Peki abim bu Kahramanmaraş Belediye Başkanı depremzedelere altı yüz koli göndereceğine milletvekillerine gönderdi birer milyarlık torba. Bu konu hakkında ne diyorsun?
E bunlar her zaman yapıyorlar bunlar. Her, her zaman göz boyama. Hep yalan dolan yani bunlar. İşi bu bunların. A K P'nin işi bu. Hep yalan dolan yani.
Milletvekilinin koliye ihtiyacı var mı peki abi?
İhtiyacı yok.
E niye onlara gitti de depremzedeye gitti?
Oraya, oraya gittiyse onun kendi yandaşları vardır. Yandaşlarına göndermiştir. Kendi akrabalarına, çevresindeki adamlara göndermiştir. He, kendi.
Peki abim son şöyle bir şey olsun sorum sana.
He.
Ya ülkenin gidişatı nasıl?
İyi değil. İyi değil. Gençler kaçıyor şu anda. Şu anda Amerika'ya, Kanada'ya, şu anda Türkiye'den kırk elli bin genç kaçtı yani. Bunlar hala uyuyorlar ayakta. Doktorları gönderdiler, gençleri gönderdiler. Mültecilerin peşine düşmüşler. Mülteciler bizim neyimiz abi? Suriye bitmiş on bir yıllık savaş. Niye gitmiyorlar kardeşim? Niye gitmiyorlar? Çünkü neden? Emine Erdoğan buna baskı yapıyor. Emine Erdoğan'ın kökeni de Suriye'den gelme. Irak'ta o taraftan gelme yani. Arap kökenlidir. Tayyip Erdoğan'ın şu anda sözü geçmiyor mültecileri göndermek için. Karı bastırıyor. İşin doğrusu bu.
Bu Suriyeliler ve Afganlar bu ülkeyi ne zaman terk eder mi etmez mi abi? Verdiği zararlar, şikayetçi misin?
Hiç şikayetçiyim ya. Ne demek ya? Ben, ben burada ikinci vatandaş oldum yani. Ben bu memlekette askerlik yaptım. Vergimi verdim. Borcumu ödedim. yirmi sekiz sene sigorta çalıştım. Ben şu anda geçinemiyorum ama adamlar burada keyif ediyor. Nargile kafelerde orada burada herifler keyif ediyor. Bir de kıskanıyormuş. Biz kimseyi kıskanmıyoruz. Ne Almanya'yı, ne orayı, ne burayı. Kusura bakmasınlar.
Abi mülteciler niye birinci sınıf olurken biz Türk halkı ikinci sınıf durumuna geçtik?
Oy alacaktı. Oy için devşirmek için oy, oy aldı. Yine şimdi belediye seçimlerinde aynı şey yapıyor şu anda.
Ben ben bundan üç gün önce Avcılar'da yaptığım röportajın aynısı ekran kaydımızda mevcuttur.
Evet.
Suriyeli bir tane kapalı kızın dediği cümle, biz Recep Tayyip Erdoğan'ı sevmiyoruz, sırf bu ülkeye bize oy versin diye çağırdı diye bir cümle etti. Ve ikincisi cümlesi de şuydu, Türk halkına bunlar aptal dedi.
Aptal kendileridir. Aptal kendileri bizi, bizim başımızdaki adam böyle yaparsa ben bunları göndermezsem derse adamlar tabii bunu konuşacaklar. Bunun en